Arkadaşlar bugün e, bir dakika Çınar'la birlikte ne oynuyoruz?
Ee, V Play oynuyoruz. V Play oynuyoruz. Ee, ne oynuyoruz?
Ay, Yalancılar Kahvesi oynayalım ya da.
Evet, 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 evet.
Sen oda kur. Ben şeye giriyorum.
Tamam. Brrr. Arkadaşlar benim yerim e, video çekmeye yerim yok. O yüzden ben kendi kanalıma video atamam. E, ama benim
Ee, arkadaşlar ne olur mesajlara bakmayın. Zaten anlamsız şeyler var. Eh.
evet.
Uzay Vampir Köylü oynamıştık da en son. O da yarat şunda.
Cugu cugu cugu.
O da yarak hadi. Yarak?
Ya.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
İlk Gülce dedi. İlk Gülce dedi.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. Benim kanalıma da adın. Atın.
Evet.
Um, Ladimo.
O da kur, o da kur, o da kur.
O da değil de takım gibi.
Ulan hadi.
Lan! Takım. Anladım. Anladım. Takım.
Takım kur. O da yara.
Ee, arkadaş davet et. Diviti.
Tamam. Geliyorum.
Geliyorum.
Evet, Yalancılar Kahvesi. Arkadaşlar bu arada e, bence WePlay yükleyin çünkü çok güzel bir oyun. Yani güzel bir oyun aslında ama Çınar çok sev çok sevmiyor.
Evet, çok ben çok sevmedim. Benim oynadığım oyunlar P U B G, Brawl Stars, Minecraft.
Ve
Biz P U B G videosu çekecektik ama Gülce de P U B G'ye girmiyor.
evet bu, bu, bu sefer burada internet bir de çok yok.
Hı hı.
Hadi gireceğim ya. Hadi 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 hadi. Ee, arkadaşlar ben girince sizi e, haber... Arkadaşlar iki dakika size komik bir mesajım var.
İşte bu Gülce'ye geliyor. Kendine mi?
Arkadaşlar şu kedi çok güzelmiş. Arkadaşlar uzun sürecek, kusura bakmayın.
Baş... Evet, başa aldı arkadaşlar.
Ee, maalesef.
Oyun yüzünden bu başa aldı.
<laughs> Arkadaşlar iki dakika ben oda kuracağım.
Neyse.
O gelsin.
Çünkü e, Gülce'ninki çok uzun sürüyor.
Çınar. Evet.
Böyle gitsin.
Wow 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 wow.
Maymun kafuk. O ne? Takım kur.
Arkadaşlar girdik. Takım kur.
Arkadaşlar bu tek.
Tit. Murin Mu.
Bugün mü? Girdim. Girdim.
Ben karakterimi değiştirdim. Tı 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 tı. Evet arkadaşlar bu benim.
Aynen öyle.
My My name is Gül.
Geldim. Ben aslanım arkadaşlar.
Eşleşmeye başla.
Ben Galatasaraylı olduğum için aslanım ben.
Ya ben karakterimi değiştiremiyorum.
Ee, şuradan değiştir. Sırt çantasına gir. Oradan değiştiriyordum.
Ne?
Sesi kapat. Onların da sesini kapat. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz başlıyor. Şunları da kapat. Onun sesi de gelmesin.
Ha ya gelsin gelsin.
Video.
Yıldız kartı.
Yıldız. Tamam.
Hmm.
Arkadaşlar siz az çok biliyorsunuzdur. Gülce anlatsın size, kanal sahibi o.
Ne?
<laughs>
Dur ses açalım. Hmm.
Kartlara bakayım. Hmm, ben kartımı sana göstermeyeceğim.
Hmm. Tamam.
Şöyle geldim ben. Ama senin kartına bakacağım.
Hayır, dur. İki yıldız kartı.
İki yıldız kartı.
Hmm.
Ha ha ha.
İki adet yıldız.
Hmm.
İki adet yıldız.
E. Evet, düşünüyor.
Bir adet yıldız.
Hmm.
Beni de şikayet edebilirsin.
Bir tane yıldız kartı.
Bir yıldız kartı.
Şikayet et, şikayet et, şikayet et.
Bir adet yıldız.
Arkadaşlar Gülce, Gülce ne oynuyor söyler misiniz?
Gerçekten mi?
Ben görmüyorum şu an. O da benimkini görmüyor.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
<gasps> Bu sen misin?
Hayır.
Değil mi?
Yok.
<laughs>
Ay.
Şak. Patlamadı.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Benim son iki tane kaldı.
Yine yıldız.
Yıldız. Arkadaşlar bu sefer yanıldı.
Her yıldız gelsin ama bir sürü.
Kartlar.
Hiçbir tepki vermeyeceğim.
Üç adet yıldız.
Oo.
Ben senin bu kadar iyi kan... Kimi kandırıyorsun?
Oh.
<laughs> Bütün bütün şeylerini
Bir dakika. Arkadaş.
Bombanın
Bir
önceden elemeye çalıştı.
patlayacağını düşünmez, değil mi?
dakika. Şey yapacağım.
Olmaz, değil mi?
Bir dakika ben şey yapacağım.
Patlıyor.
Bir dakika ben şey yapacağım. Konuşacağım.
Patlıyor.
Ay.
Patladı.
Patladı. <laughs> Ah.
Bana bakma. <laughs> Bana bak. Ya hep yıldız geliyor.
Silah.
Bana bakma.
Ne ya?
Bana bakma. Bak karşındayım. Bana bakma. Yoksa ben de sana bakarım.
Kartlar, kartlan gör ne ya?
Üç adet yıldız.
Hı?
Oha.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum. Bir adet yıldız.
Hı. Bir adet yıldız.
Bir yıldız kartı.
Kimi kandırıyorsun?
<laughs>
Şans ve güzellik. İkisini de isterim.
Maviyi kesmek istiyorum. Sarıyı kestim. Oh.
Haha, beklediğim gibi.
Yine mi ya?
Hep yıldız çıkıyor. Bir şey diyeceğim, ben orada yıldız kartı diye bir tane yıldız kartı attım, güneşti.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yıldız kartı mı? Evet.
Bir yıldız kartı.
Wow. Şüphelen, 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 şüphelen.
Gerçekten mi? İnanamıyorum.
<laughs>
Adam duyuyor mu bizi?
Şaka mı yapıyorsun?
Cidden.
Bir makasla
Benim mikrofonum kapalı.
Ben de kapalı. Oha.
Patladı, patlamadı.
Patla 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 patla.
Oo!
Ay!
Tek de gitti. Şimdi seni yedim ha. Yedim şimdi seni. Güneş geldi.
Güneş kartı. Sen oynuyorsun ilk önce.
Bismillah. Şimdi. Bak şimdi seni nasıl eliyorum.
Üç adet güneş.
Üf.
Ağzın yalancı şeytanın işi. İki güneş kartı.
Bir adet güneş.
Hmm.
İki güneş kartı.
<laughs> Yes! Yes, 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 yes.
Bahse girelim mi? Sonuçta kaybeden kesinlikle ben olmayacağım.
Aynen sen olmayacaksın ya.
Öf!
Gitti. Hadi. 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 Oh!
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 Ah!
Gitmedi.
Arkadaşlar ne bu şans.
Güneş.
Güneş.
Lan sen ne?
<laughs>
Bakacağım. Hem tamam.
Bir güneş kartı.
Ay.
Böyle. Ay dedi. Süre varmış ya.
Hadi.
Bir adet güneş.
Aç seni.
Hayır, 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 hayır.
Patla, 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 hadi patla, hadi patla.
Patlama,
Patla, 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 patla. Patla, patla, patla.
Aa, tekte patladım. Bu nedir arkadaşlar?
Oley!
Bir oyun daha dedim ben.
Hayır, lobiye dön. Ben sırt çantasına karakterimi küçük geyik.
Ama lobiye dönmeden de sırt çantasını yapabilirdin.
Ya ben başka karakter istiyorum.
Kart oynama efekti. Başlık. Ben aslan yaptım.
Dur, eşleşmeye baş.
Takım kurdum. Ee,
Ben seninle miyim? Yo.
Hayır. Niye çıktın?
Hey, ben ne yapacağım?
Oyundan geri çıkacaksan. Dur ben çıkayım oyundan. Sen beni davet et yine. Sohbetten.
Bir dakika, ben o zaman nasıl çıkacağım ya?
Oyuna niye gittin?
Ne yapayım?
Videoda mısın?
Evet.
Arkadaşlar buna zzz diyoruz. Üç kelime. Ay üç harf. Bam.
Aha, şüphelenmediler.
Yalan oynadı. Şüphelen. Bundan şüphelen. Kediden. Ama diğer kedi. Ya diğer kedi dedi.
Ya ben nasıl çıkacağım? Arkadaşlar şimdi e, üç dört kişilik falan oyun oynayacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi.
Tamam, geldim.
Bak şimdi buna basacaksın ve bundan kaçacaksın. Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Zaten ikimiz de öldük.
Anlamadım. İkimiz de kazandık.
He, he. He bak.
Anlamadım.
Bak şimdi dur. Bak şimdi buradaki dişlerine basacağız ama şey yaparsa kıza eğleneceğiz. Birisine bas dişlerinde. Öf ya. Ee, sushi. Bak şimdi buna sushi'leri üst üste koyacaksın.
Anladım.
Tamam.
Müzik bu arada büyük.
Ya benim suşiler gidiyor. Sushi! La benim üç sushi de gitti. <laughs> Benimki hep gitti. Eşitiz şu an. Ya!
on bir, on dokuz,
Yes!
yedi.
Hadi.
Anasını.
Hadi. Hadi. Hadi burayı koy koy. Ya! Oh! Kiminki? Ben kazandım.
Ya!
Ben kazandım.
Ben niye koydum ki onu oraya? Öf! Ha bak bunda meyveyi, meyvenin hangi tarafta olduğunu bulacaksındır.
Kazıyorum hepsini aklıma. Tamam. Karpuz buradaydı.
Ne alaka? Hayır. Bak. Karpuz burada. Hadi hadi hadi.
on beş. Bunda ne yapıyoruz?
Bunu da koyularda durduracaksın.
Hı. Kolay o zaman. Ya. Ben bu, bu tarz oyunlarda çok iyiyim.
Kim önde? Ben. Ha. Sen otuz beş, ben altmış iki. Ya.
Ha, bunu biliyorum.
Tavuk.
Ben hangisiyim?
Sen kırmızılısın.
Ha tamam. Ama bilmiyordum. Bilmiyordum kırmızılı olduğunu. Ben maviyim sanıyorum.
Ne alaka?
Allah.
<laughs> Ben kazandım. Kupa benim.
Tamam, ben artık oyunları yavaş yavaş anlamaya başladım. Ama ben bilmiyordum, ondan kazanamadım.
Kupa benim. Kupa benim.
Ama ben bilmiyordum. Hadi bir daha o zaman.
Tamamdır. Bir dakika.
Sardı bu.
Arkadaşlar bu arada tekrardan P U B G'ye girmeye çalışıyoruz.
P U B G'ye girmeyi denedik. Eğlence.
Arkadaşlar maalesef ki videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.